Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Tuvalet kağıtlığı ve beyaz çöp kovası, ikisi bir arada toplam dört yüz lira. Ahşap oyuncaklı beşik, bir virgül sıfır elli lira fiyatı. Beşli şeffaf kare saklama kabı seti, toplam doksan beş lira. Magnum silikon dondurma kalıbı, elli lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. altı kişilik desenli kahve fincan takımı, toplam iki yüz elli lira. Ahşap ayaklı hasır sepet, üç yüz otuz lira. on parça mutfak seti, iki yüz yetmiş lira fiyatı. Duvar monteli raf, iki yüz doksan lira fiyatı. Bambu standlı ikili sıvı yağ şişesi, yüz otuz lira. Altılı porselen sufle kabı, iki yüz otuz lira fiyatı. Lava döküm krep pizza ve pankek tavası, beş yüz on lira fiyatı. Kaymaz tabanlı ve yıkanabilir ikili banyo paspası, yüz elli lira fiyatı. Altılı çerezlik ve kahvaltı sunum tabağı, yüz elli lira. Tek kişilik çok amaçlı örtü, üç yüz yirmi lira fiyatı. Tırtıklı altı adet meyve bıçak seti, toplam yüz elli beş lira fiyatı. Şeffaf sütyen düzenleyici, yetmiş lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Yünlü skoç battaniye, iki yüz otuz lira fiyatı. Emaye kek kalıbı, yirmi sekiz santim boyutunda, yüz on lira fiyatı. Şafır markasına ait otuz altı parça çatal bıçak ve kaşık seti, toplam altı yüz doksan lira. Derin granit gözleme tavası, otuz altı santim boyutunda, iki yüz yirmi beş lira fiyatı. Altılı sedef havlu seti, toplam iki yüz yirmi beş lira. altı adet cam kavanoz seti, toplam yüz on beş lira. L E D aydınlatmalı papatya modelli çiçek lamba, dört yüz doksan dokuz lira fiyatı. Leerdammer Şiknitse beş. Yün örgülü altı adet pamuklu patik, toplam yüz elli lira. Yuvarlak tepsi, otuz beş santim boyutunda, doksan dokuz lira fiyatı. Çift kişilik ve lastikli çarşaf takımı, iki yüz on lira fiyatı. Çift kişilik lastikli çarşaf, yüz yirmi beş lira fiyatı. Altılı Magnolia dondurma bardağı seti, yüz seksen lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın.
Ahşap kanepe, beş bin iki yüz elli lira. İkili yağdanlık takımı, iki yüz on lira fiyatı. dört parça kek seti, toplam üç yüz yetmiş lira. Tüy sevmez düz kurşunlu tül perde, iki yüz elliye iki yüz altmış santim ölçülerinde, yüz seksen lira. dokuz bölmeli çekmece içi kaşıklık, yüz on lira fiyatı. Dijital L E D ekranlı çalar saat, iki yıl garantili, dört yüz doksan lira fiyatı. Kapaklı sıçratmayan mikser kabı, doksan beş lira. Şafır üçlü kek kalıbı seti, toplam üç yüz elli lira. Dekoratif metal masa saati, üç yüz on lira. Standlı metal baharat seti, iki yüz kırk lira fiyatı. Düdüklü tencere, on yedi litre kapasiteli, bin dört yüz lira fiyatı. üç parça sahan ve tava seti, ikisi bir arada toplam iki yüz elli lira. iki parça desenli ve baskılı banyo halısı, yüz seksen lira. Bel desteği yastığı, yüz otuz beş lira. yedi parça granit tencere seti, toplam altı yüz seksen dokuz lira. Tefal krep tavası, yirmi beş santim boyutunda, dört yüz seksen lira. Çift kişilik nevresim seti, dört yüz seksen lira, P N G. Çift kişilik tomurcuk battaniye, iki yüze iki yüz yirmi santim ölçülerinde, dört yüz altmış lira fiyatı. Masaüstü kitap okuma standı, yüz otuz dokuz lira fiyatı. Hazneli süpürge, yüz otuz lira. Sıvı yağ pompası, yüz lira. Cam sprey yağdanlık, altmış lira fiyatı. Arzum Mutfak Şefi, dört buçuk litre kapasiteli, üç yılda garantili arkadaşlar, iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Mutfak ve banyo demir rafı, seksen lira. Otomatik diş macunu sıkacağı, seksen lira. Desenli ikili kupa seti, toplam yüz on lira. Porselen yirmi altı parça altı kişilik günlük yemek takımı, iki bin yüz elli lira. Emsan çaydanlık takımı, dört yüz yirmi lira fiyatı. altı adet dikdörtgen kare bardak seti, toplam iki yüz on lira. Granit ve döküm rüzgar gülü kek kalıbı, yüz yetmiş yedi lira fiyatı. Lavalya on iki parça çay bardağı seti, yüz altmış beş lira fiyatı. Güral porselen demlik, iki yüz on lira. yedi parça porselen baharat takımı, üç yüz doksan lira fiyatı. Karaca ikili baharat değirmeni, altmış lira, P N G.
Dokunmatik ve şarjlı masa lambası, iki yüz yirmi beş lira fiyatı. Altılı ahşap saplı plastik servis seti, toplam yüz on lira. Üçlü kek kalıbı seti, içerisinde bir adet yonca, bir adet baton ve bir adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam yüz otuz dokuz lira. Arzu Mokka Türk kahve makinesi, iki yıl garantili, bin sekiz yüz elli lira fiyatı. Döküm kek kalıbı, yirmi beş santim boyutunda, yüz altmış beş lira fiyatı. Emsan standlı mikser, üç buçuk litre kapasiteli, iki bin üç yüz elli lira. Saç kavurma tavası, yirmi beş santim boyutunda, yüz doksan dokuz lira. Elektrikli gözleme börek ve katmer sacı, iki yıl garantili, yedi yüz on lira. Saplı öğle yemeği kutusu, yüz yirmi lira fiyatı. Yoğurt tenceresi, yirmi altı santim boyutunda, iki yüz doksan dokuz lira. Çalışma masası, arkadaşlar sizler için tek tek özelliklerini yazdım, dört yüz doksan dokuz lira fiyatı. Ayaklı kek ve pasta sunum standı, iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. Lava döküm yuvarlak tencere, yirmi dört santim boyutunda, bin yüz lira fiyatı. Tefal titanyum tava, yirmi altı santim boyutunda, beş yüz doksan sekiz lira fiyatı. Kitap arası okuma lambası, seksen lira. İkili sepet set, yüz yirmi lira. Dörtlü mutfak bıçak seti, iki yüz yirmi lira fiyatı. Melemin on üç parça pasta sunum seti, toplam sekiz yüz elli lira. üç adet çok amaçlı dolap içi düzenleyici, iki yüz yirmi dokuz lira. üç adet kaktüs ve sukulent seti, toplam yetmiş beş lira. iki katlı metal fileli patates ve soğan kovası, dört yüz elli lira fiyatı. on yedi parça metal kaplı cam baharatlık takımı, toplam iki bin üç yüz elli lira fiyatı. Dörtlü un ve bakliyat kabı, yüz on beş lira fiyatı. on iki parça bardak seti, toplam yüz altmış lira. üç kapaklı gardırop, bin altı yüz doksan dokuz lira. altı kişilik kaktüs tabaklı Türk kahvesi takımı, yüz altmış lira fiyatı. altı bölmeli kahvaltılık, yüz otuz beş lira.